İkinci kayınvalidem Türkan Sultan. Kurula kurula geldi kaynanam.
Geldik.
Hoş geldin.
Güzel yoğurmuşlar, pişmiş köftesi. Kaşarı da güzel. Beğendim.
Köfte lezzetli mi?
Lezzet var. Hı hı.
Şu yufkaya bakmayacak mısın?
Yufkaya bakalım.
Suyuna banmayacak mısın?
Güzel, yufkası da güzel.
Sana ne yaptılar yine?
Çıtır çıtır.
Sabah çok güzel bırakmıştım seni.
Ya bilmiyorum ne yapıyorlar beni. <laughs> Bir şeyler yapıyorlar, ben de çözemiyorum.
Ha? Moralini bozmuşlar yine senin.
Evet.
Beğendin mi bu yemeği?
Beğendim.
Beğendin.
Bunun kızarması da güzel olmuş.
Tamam, afiyet olsun.
Bunu bastırmış birinci. Ama çok da kötü değil, bu da güzel.
Bu mu daha güzel yani?
Hı hı, bu daha güzel.
Bu mu bastırmış ikiye?
Evet. İkiyi bu bastırmış.
Ha.
Ama çok da kötü değil, baya baya güzel yani. Ama ikisinin arasında olunca üstü çok kızarmış. Altında şeylik var. Ama tat var, lezzet var ama altta biraz çiğlik var.
Tamam.
Hamur da çok çıtır çıtır değil.
Öyle mi? Biri daha çok beğendin.
Evet. Evet, bir daha çok.
Ama bunun köftesini de beğendin, yufkasını da beğendin.
Lezzet var, yufkasını beğenmedim.
Evet.
Yufkası çıtır olduğundan o güzel geldi.
Ha, yufkasını beğenmedin. Tamam. 3'e geçiyoruz.
Bunun yağı niye ağır, ağır geldi bana? Bunlar da o kadar
Yağ ağır geldi, öyle mi?
kızarması güzel. Evet, baya baya ağır geldi.
Ya yemeğin suyu mu?
Suyu bandım ya.
Hmm.
Köfte de yani yağı, köftenin şeyi de ağır geldi.
Yani bu söylediğin sanırım imkansız, aynı malzeme, aynı kasap.
Pişmemesine rağmen bunu işte malzeme aynı.
Evet. Şey, o pişirmesiyle mi ilgili acaba dediğin şey?
Ya bunun kaşar dışına çıktığı için şeyini aldı.
Hmm.
Bunun ağır geldi. Bu evet.
Hmm.
Ben ona bağladım. Ama evet, lezzeti aynen.
Bunu 3'e göre daha lezzetli buldun. Hala aynı fikirdesin.
Evet.
Tamam. Şeyi, yufkası.
Yufkası bunun da güzel. Kızarması.
Tamam.
Tadı da güzel.
O zaman geçelim.
Bunun yufkası kızarmamış. Altında bunun da çiğlikler var.
Tad olarak 1, 2, 3. Ama sadece bunda lezzet yok.
Bunları boş ver şekerim. Şimdi buradayız. Yufkası kızarmamış ama pişmiş mi?
Altında çiğlik var ama yufkası kızarmamış.
Pişmiş mi?
Pişen yeri de var, pişmeyen de var. Ben kızaran yerinden yedim.
Tamam. Köftesi?
Öyle çiğlik tadı yok. Ama kızarıklıklar var. Baksanıza. Baya baya kırmızı.
Suyun lezzeti var mı?
Var, suyun lezzeti var. Bir daha babacığım.
Beğendim mi beğenmedim mi? Şu anda çözemedim. Puan ver, oradan anlayalım.
Çok değil.
He? Çok değil.
Bu bir. Bu da bir.
İkinci tabak 1 puan, dördüncü tabak 1 puan.
5, 3.
Birinci tabak 5 puan, üçüncü tabak 3 puan. Amma kararlı verdin. 2 tane 1, haftanın ikinci günü. Bakalım senden kime 1 gidiyor? 2 tane 1, bir tanesi işte bu önümüzdeki ikinci tabak. Hazırsan aç bakalım kime verdin. Hatice.
Türkan teyze, kayınvalidem de keza içerisinde.
Efendim.
Yani siz içeride otururken gerçekten bugün biraz havasız kalmışsınız. Siz üçüncü tabağı, ikinci tabağı, üçüncü tabaktan daha çok beğendiniz. Orada en beğenmediğiniz üçüncü tabaktı. Ona 3 verdiniz ve bana 1 verdiniz.
Aynen öyle.
Hatice çevirdim baktım.
3'ten bahsediyorum.
Çiğlikler var.
3'ten.
Tamam, 3'ten bahset.
Onu hiç elinizin altındaki tabağı hiç beğenmediniz. Dediniz ki bakın ben size söylediğini söylüyorum.
Pişmesi güzel.
Lezzet yok dediniz. İkinci tabak bundan daha güzel dediniz.
Hatice pişmesi güzel.
Unuttunuz mu? Ay sadece pişmesi güzel, lezzet. Ay ben anlamıyorum, çıldıracağım ya.
Köfteler içinde kaşar olunca bildiğin köfte tat hepsinde var.
Siz
Ama pişmelerinden dolayı dedim ben.
Türkan teyze sen üçü beğenmedin.
Allah beğenmediniz.
En kötüsü o dedin. Ona 3 verdin, diğerlerine 1
Bir verdi.
Ben sadece dedim yağı ağır gelmiş olabilirdim.
verdin harcadın.
Ötekilerin kaşarları dışına taşmış.
Ya sen o şeyi, ekmeğini de beğenmedin, köftesini de beğenmedin, suyunu da beğenmedin.
Allah'ım ya.
Hiçbir şeyi beğenmedin.
Hiçbir şeyini beğenmedin.
Sen biri beğendin, ikiyi beğendin, dörde de şöyle böyle dedin. En beğenmediğin üçtü. 3, 3 aldı.
Karıştırdın değil mi yine sen? Çünkü bugün zaten sizin moraliniz arkada bozuktu. Siz ne zaman moraliniz bozuk olursa bunun acısı benden çıkıyor ya.
Hatice, öncelikle şunu söyleyeyim, arkayı öne taşımazsan sevinirim. O tadımını yaptı, yorumunu yaptı, puanını verdi.
Arkayı öne
O ayrı bir şey.
bak bir saniye. Arkada dedim mutlu değildiniz. Buraya geldiniz yansıttınız. Ben konunuzu falan bilmiyorum.
Sen neden karışıyorsun bizim ailevi problemlerimize?
Bak hala kendin açıyorsun konuyu. Ben hiçbir şey söylemedim. Sadece arkada mutsuzdunuz dedim. Konuyu sen burada dile getiriyorsun.
Anne ne oluyor biliyor musun? Sen veriyorsun bu kozları.
Burada ben tabii ki de yanlış puanlama yaptı şu an. Lezzetli olan bir tabağa bir verdiniz. Beğenmediğinizde yine kayınvalidem gibi 3 verdiniz.
Ya Hatice'cim senin kayınvaliden de susamı dökülüyor diyor. Benim tabağıma bir verdi ya.
Ben aynı söylüyorum zaten.
Susamı dökülüyor diye tek suçu susam.
İkisi de aynı. Bugün içeride diyorum ya, havasız mı kaldınız fazlaca siz böyle bir şey yaptınız?
Kendi...
Hatice bir aldım zaten böyle oluyor değil mi?
Ama
5 aldım mı tabii.
Anne anne.
hayır
Hep sen 5 lira al, gerisi bir alsın.
bana deseniz ki beğenmedim, güzel olmamış, lezzetli değil, biri verin.
Tamam beğenmedim Hatice. Demek ki bir aldım beğenmemişim.
Hayır şu an asla bunu kimse kabul etmez. Siz yerken konuşuyorsunuz.
Et bak baktım bak.
Açmaya devam edelim. Memnun musun puanlamandan?
Ama ben memnunum şu anda.
Bir şikayetin var mı?
Şikayetim yok şu anda.
3 puan işte bu üçüncü tabağa gitti. Bakalım sahibi kim? 3 puan alan gelinimiz bakalım kim? Aslında hiçbir şeyine tam olarak kusur bulamadık ama ağır geldi tadı Türkan kayınvalideme. Hazırsan aç da görelim. Merve Adalı. <laughs>
Afiyet olsun Türkan teyzeciğim. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten kusur bulmadın tabağımda. Sadece yağlı dedin. O yağ oranını da maalesef ben ayarlayamıyorum. Verilen kıyma biliyorsun hepimize aynı kıyma veriliyor. Hepimize aynı kaşar peynir veriliyor. Kaşar peynir de yağlı biliyorsun. Kıyma da yağlı. Yani orada benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Gene de bir geleyim bir yağ oranına bir bakayım.
Merve 3 tane ben yukalarına da baktım. Kızların 2 yuka vardı. Birine 3, birine 5 verdim. Ya pişenlere verdim, pişmeyenlere yufkası da aynı dedim.
Ya gerçekten ama sen burada bana haksızlık yaptın ya. Gerçekten bak bakıyorum diye hani ben ne yaptım burada? Ekstra kuyruk yağını mı çektim içinden? Bakar mısın ya?
İçine koymuşsun belki Merve.
Bembeyaz, hayır. Bembeyaz hepsinin tabağı ya. Gerçekten bir kamera bakarsa şöyle yapayım.
Merveciğim zaten onlar bir farkındaysan bu 3.
Çekeyim. Yani kızlar da gelince görecek.
Bu 3.
Yok ben sana gene teşekkür ediyorum.
Tamam daha ne?
Ama bunu görmedin mi bu kadar peynirler dışarıda?
Tamam gördüğüm için onu veriyorum zaten.
Ama yağı benim elimde olan bir şey değil ki.
Peynirleri ben...
Keşke peynirlerine sarılışına, kapatılışına dikkat etseydin.
Tamam gittik, dikkat ettik, 3 verdik, daha ne istiyorsun Merve?
Hepsinin peyniri dışarıda.
Hemen bir herkese 5. Tamam biz ne yapalım?
Şimdi Hatice... Anne şimdi Hatice'nin söylediğine geldik. Şu an en beğenmediğin tabağa 3 puanı vermiş bulunmaktasın.
Merve bir de görsel var bak.
Evet.
Görsele dikkat ediyor mu kayınvalideler anne?
Açılmamış var, üstünün yufkası kızarmış.
Anneciğim, görsele ne zaman dikkat ediyordun sen? Ben anlamadım.
Merve edeceğim zaman da vardı, etmeyeceğim zaman da vardı.
Yani bu şey mi demek oluyor? Siz görselini güzel yapın, lezzetsiz yapın. Biz bunu anlıyoruz. Yani lezzet kavramı olmasın ama görsel güzel olsun.
Evet.
Böyle bir şey mi tabak çıkartalım?
Hatice alınca iyi oluyor. Tabii bir aldınız mı?
Ay hala aynı şeyi söylüyorsunuz. Alınca iyi oluyor, alınca iyi oluyor.
Öyle değil mi Hatice?
Ama bak sizin
Tabii 5 lira alırken iyisiniz, tamam.
Sizin söylediğinize yönelik biz konuşuyoruz. Görsele iyiydi, iyi puan. Yani lezzet nerede? Hiç lezzet konuşmuyorsunuz. Lezzetli dediklerinize düşük veriyorsunuz, görsele yüksek puan veriyorsunuz.
Hatice'ciğim bak lezzet var dedim zaten farkındaysın.
Demediniz.
Demedin Türkan
Demediniz.
Hiç demedin, hiç demedin anne.
teyze.
Bunda yoğun bir tat var dediniz. Yoğun demek ne demek? Sizi baydı demek yani.
Bu zaten açılmış bak köfte hiç üstünde köfte falan kalmamış.
Ağır dedi.
Ha, yani Allah aşkına ben lezzetten bahsetmiyorsunuz diyorum.
Hatice.
Siz hadi tamam ben bundan sonrakine görsele dikkat edeceğim. Lezzetsiz tabaklar çıkartacağım. Demek ki lezzet puanı almıyor burada.
Hatice, ben de az önce benim köftem aşırı beğenildi. Ne oldu? Susamı dökülüyor diye bir aldım. Çörek otu dökülüyor diye bir aldım.
Ya, gerçekten
Yumurtayı yamuk sürmüşüm.
İnşallah ben bir almamışım şimdi.
Yumurtayı yamuk sürmüşüm, bir aldım.
burada anlam veremiyorum gerçekten size. Sonra bir şey söyleyince konuşan oluyoruz biz de.
Sen ben anladım peşin peşin böyle suratını asarak geldin ki bugün bir verme potansiyeli var. Ha? Dün de bir verdin. Kızmasınlar onu diye direkt yüzünü düşürüp geldi.
Yok düşür.
Ben seni tanıdım artık. Tut şekerim kenarlarından. Yani büyük bir ihtimalle gelinine bir verdi. %50 ihtimal en azından. Türkan Sultan, Merve Adalı çıktı, Hatice çıktı. Ya Miyase'ye ya da kendi gelinimize bir verdik. Bakalım kime? Türkan Sultan, sakın ağlama.
Efendim.
Bak sonra inanmıyor kimse sana.
Alamayacağım. İnanmışsın.
Zora gelince hemen ağlıyorsun gibi geliyor herkese.
Ben bulamıyorum diye ağlıyorum.
Ah ben seni yerim. Ah ben seni yerim. Ay çok duygu. Hayatımda gördüğüm en duygusal kayınvalide. Vallahi kıyamıyorum da sana. Ah kurban olurum.
Ağlamadan bahsettin gene geliyor işte.
Evet, çok duygusal ya, çok. Niye sen bu kadar çok ağlıyorsun bebeğim? He? Hep mi böyleydin? Şu an mesela ne oldu da duygulanıyorsun?
Bulamamışımdır diye.
Dudakları böyle çeneleri titriyor. O kadar şey. Ah canım benim. Peki. Sen bulamadığını düşünüyorsun resmen bence. Hemen öğrenelim o zaman. Bakalım 5 puanı alan kendi gelini Merve mi yoksa Miyase mi? Hazır hissediyorsan çenelerin titriyor titriyor. Ben seni yerim. Aç. Merve Tekin! Ay yaşasın. Bak buldum.
Ağlama gel.
Yani o kadar ağladığın için de bir şey de demek istemedim.